Buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz?
Fidan Kaya, Ramo'nun halasıyım ben.
Ramo'nun yengesi Neriman.
Memnun oldum Fidan Hanım. Sizden bahsettiler. Açık söylemem gerekirse bu kadar genç ve güzel bir hanımefendi beklemiyordum.
Hayat işte.
Öyle. Ramo yok mu?
Gelir birazdan. Kusura bakmayın, biz haberimiz olmadığı için karşılayamadım.
Ben habersiz geldim. Asıl siz kusura bakmayın.
Estağfurullah. Bizim dostlara kapımız her daim açıktır. Buyurun bir kahve için.
Fatoş.
Vallahi kim diye soracaksan ben de bilmiyorum. Halam yeni manita yapmış.
Manita mı? Kız sen benimle dalga mı geçiyorsun?
İstanbul'dan gelmiş Ramo abim için. Ha, Boz. Bu arada dün beni halam yakalamış.
Harbi mi diyorsun?
Harbi diyorum. Ağzımı aradı. Vallahi ben de bülbül gibi öttüm, haberin olsun.
Deme kız.
Dedim vallahi. Boz'u çok seviyorum dedim. Evleneceğiz dedim.
O ne dedi?
O ne dedi? Yani şimdilik ses etmeyin. Ben sonra icabına bakarım dedi.
Adana'ya ilk gelişiniz mi?
Fırsatım olmadı. Yalnız az bile söylemişler. Biraz daha kalırsam ben de güneşe kurşun sıkabilirim.
Siz nerelisiniz?
Tonya. Trabzon.
Desenize bir Akdenizli ile bir Karadenizli aynı masada buluştuk. E madem öyle eteğimizdeki taşları dökelim. Kim ak kim kara çıksın ortaya.
Buyurun Fidan Hanım, dinliyorum.
Ramo hakkında ne karar verdiniz bilmiyorum ama yukarıda Allah var. Mühim olan onun ne karar verdiği.
Cengiz'in ailesi kan isteyecek. Diğer aileler de öyle. Nihayetinde Ramo bir patronu öldürdü.
Hain bir patronu.
Evet, biraz öyle.
Tas tamam öyle. Eğer Ramo Cengiz'i durdurmasaydı kurduğunuz düzen yerle bir olurdu. Biz takdir beklemiyoruz. Ama cezayı da hak etmiyoruz.
Bunların hepsi masanın üstünde Fidan Hanım. Merak etmeyin, hepsi düşünüldü.
Ben söyleyeyim de gözden kaçmasın.
Ah Seboş'um ya, aklım çıktı. İyi misin?
Yenge, sen annem yatağına git, biraz yorgun düştü. Hadi.
Tamam.
Annem sen neredesin?
Tamam.
Anne ah.
Yavuz Bey burada. Fidan Hala mecliste ağırlıyor. Sen ne karar verdin kardeş? Malı teslim edecek miyiz?
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Seni beklerken Fidan Hanım'la biraz sohbet ediyorduk.
Geldiğine göre yola çıkalım mı?
Nereye?
Malları almaya.
Ben getirecektim. Öyle konuşmuştuk.
Cihangir Bey fikrini değiştirdi. Benim bizzat almamı istedi. Gidelim mi?
Buyurun gidelim.
Ben arabayı getireyim hemen.
Gerek yok ama benle gelecek. Yalnız. Demek burada sakladın. Kimin burası?
Cengiz'in.
Burnunun dibine sokarım diyorsun. Para?
Hepsi burada. Ne bir eksik ne bir fazla.
Sayımını yap bakalım, dediği gibi hepsi burada mı?
Ramo, sözünün eriymişsin. Cihangir Bey çok sevinecek buna.
Cihangir Bey'le görüşebilir miyim?